Şimdi bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de buyurdular ki kurban etlerini 3 günden fazla tutmayın. Yani 3 günde bitirin. Yani kimse de evinde kurban etleri 3 günden fazla kalmasın. O sene bunu söyledi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi sonrasında aradan bir sene geçti. Bu sefer sahabe-i kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki ey Allah'ın Resulü, bu sene de etleri 3 günde bitirecek miyiz? Tabi onlar kendi aralarında konuşmuş sahabe-i kiram. Efendimiz'e sorunca Efendimiz dedi bunu bana niye anlattınız dedi, niye sordunuz? Ya Resulallah, geçen sene siz dediniz ki kurban etlerini 3 günden fazla tutmayın. Onları elden çıkarın, dağıtın dediniz. Peki bu sene de aynısını yapacağız mı diye sordukları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem he onu mu sordunuz dedi. Geçen sene bir kıtlık vardı. Yani şehir dışında, Mekke, Medine'nin dışında olan böyle köylerde, kasabalarda, mezralarda böyle büyük bir açlık vardı, sıkıntı vardı. İnsanlar, o bedeviler vesaire falan Medine'ye akın etmişler. Bir de bayramda geldi ya. Medine'ye akın ettiler. Çünkü açlık var. Böyle bir şeyler bulma ümidiyle geldiler Medine'ye. Medine'de çadırlar kurdular böyle. Efendimiz onları gördü. Yani bu mülteci kampları gibi düşünün böyle devasa çadırlar. Efendimiz onların mağdur olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu gördü. İşte onları anlat. Dedi ki geçen sene böyle aç olan insanlar vardı. Muhtaç durumda olan insanlar vardı. Onun için ben o insanların da ihtiyaçları giderilsin diye sizlerin bu kurban etlerini 3 günden fazla tutmayı yasakladım diyor. Ama şimdi böyle bir durum yok. Böyle bir açlık yok, böyle bir sıkıntı yok, böyle bir mağduriyet yok. Şimdi istediğiniz kadar onları evinizde tutabilirsiniz dedi. He, demek ki burada neyi görüyoruz? Burada kurban kesildiği zaman kurbanın en büyük özelliklerinden birisi nedir? Paylaşmaktır değil mi? Normal şartlarda biz ne yapıyoruz? Efendim kurbanı kestiğimiz zaman 3'e bölüyoruz. Efendim bir parçasını üçte birini kendimize, ailemize, çoluk çocuğumuza, üçte birini efendim konu komşuya, üçte birini de fakir fukaraya dağıtıyoruz. Bu nedir? Bu bir sünnettir. Bu bir adaptır. Yani diyelim ki çok kalabalık bir aile var. Çok kalabalık ama diyelim ki koyunu ya da efendim hayvanı kestiler ancak kendilerine yetecek. İslam onu sen dağıt diye zorlamıyor. Onlar kendisi ailesi, onlar kendi ailesine kalsın. Niye? Zaten onlar çok kalabalık. Yani üçte birini biz nasıl kendimize ayırıyoruz, bize yetiyor. İşte o koyunun ya da o kesilen kurbanların hepsi onlara anca yeter. Dolayısıyla İslam genel olarak paylaşmayı bizlere tavsiye etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem paylaşmayı bizlere tavsiye etmiş. Hatta uygulamalar olarak da kendisi göstermiştir. Hani bir gün kurban kesildiği zaman Ayşe annemize dedi ki Efendimiz, ya Ayşe, kurbandan bize ne kaldı?
Şimdi kesildiği zaman Efendimiz dağıttırıyordu onu. Ayşe annemiz de zaten Efendimizin hanımı, Efendimizin terbiyesinde büyümüş, onun sözlerini, nasihatlerini, tavsiyelerini, bütün ibadet hayatını, her şeyine vakıf olan bir insan. Dedi ki ya Resulallah, dağıtmış zaten onları. İşte her şeyini dağıtmış, bir tane kürek kemiği kalmış ya da bir kellesi kalmış. Efendimiz de dedi ki ya Resulallah, ya bir kürek kemiği kaldı, diğer hepsini dağıttık. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem paylaşmanın, insanlara Allah için vermenin, Allah için infak etmenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu ve Allah katında ne kadar değerli olduğunu şu cümleyle ifade etti. Desene ya Ayşe, kürek kemiğinin dışındaki her şey bize kaldı. Allahu Ekber. Yani ne verirsek o bizimdir. Ne verirsek cennette bizim için ikram olarak hazırlanacak. Ne verirsek mahşer alanında o gelecek bizim için. Ne verirsek Sırat Köprüsü'nde o bizim yanımızda olacak. Mahşer alanında o karanlık ortamda ne verirsek önümüzü de sağımızı da solumuzu da onlar aydınlatacak. Ne verirsek Allah yolunda onlar bizim şahitlerimiz olacaklar. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem paylaşmayı tavsiye etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de bunu uygulayarak bunu bize göstermiştir.